Sanırım bir tane skate parkınız var.
Evet abi.
Evet, bu konuyu hakkında bir şey söylemek ister misiniz? Aynı anda falan dermişim. Evet, hepiniz söyleyebilirsiniz bir şeyler.
Daha çok skatepark. Daha çok.
Abi daha çok ve daha iyi bir skate parka ihtiyacımız var.
Bakım yapılması.
Bravo. Aynen bu skate parkın bakım zamanı gelmiş sanırım.
Evet abi.
Peki yeni skate parklar yapılırsa kendinizi daha iyi geliştireceksiniz.
Yeni bir skate park. Abi evden tornavida vida falan getirdim. Kalkan yerlere gittim kendim taktım şu havuzun içindeki falan.
Helal olsun.
Çoğu kalktı.
Tahmin edebiliyorum. Birçok hepimiz yapıyoruz artık onları. Umarım tamir ederler. Skate parkınızı tamir edin lütfen. Selam millet. Alphan Ecevit.
Selamlar, Okan ben.
Nereden tanıyorsunuz kendisini? Ne haber?
İyidir abi.
Denizli'den geldin değil mi?
Aynen.
Helal olsun sana valla. Evet. Bursa, Denizli, Nikfer Denizli oluyor.
Bursa, Nikfer.
Yani bu sefer de Denizli Skate Park'tayız. Artık Okan benim kardeşim oldu. Birlikte kayak kaydık, paten yarışmasına girdik. Şimdi burada bana Denizli Skate Park'ı tanıtıyor. Ve ileride artık Eskişehir onu ziyarete geleceğim. O da İstanbul'a bana ziyarete gelecek. Üniversite zamanı. Şimdi biz nereye geldik?
Biz şu an Denizli Skate Park'tayız. Ve garip.
Çok enteresan bir yer.
Gerçekten garip.
Kötü diyemem ama. Enteresan. Yani öğrenmek için başlangıç seviyesi için hele 10 numara. Rampa kaliteleri de iyi. Değil mi?
Yani kısmen iyi bayağı.
Ay ya kaç senelik?
Yağmur geldi üstünden. Şu an 2014'te kuruldu.
6 sene. 6 senelik skate parka göre iyi.
6 sene oldu.
İyi. Yani Cino'nun skate parklarıyla mukayese edersek evet Cino'nunki daha çok dayanıyor olabilir ama sonuçta o daha uzmanı bu işin. En sevdiğin yer neresi burada?
Abi benim şu handrail. Köprü handrail.
Arkadaki mi şey mi?
Öndeki.
Öndeki bunlar.
Şu açıdan görülüyor.
Valla ben en çok bu box'ı sevdim. O boruyu sevdim. Bu down box'ı sevdim. Bu dönen yuvarlağı sevdim. Öbür taraftaki o boruyu <laughs> sevdim. Yo ben bu parkı sevdim. Bayağı keyifli bir park. Şimdi biz gösteririz size zaten parkın şeylerini. Peki nasıl Denizli'de ekstrem spor durumu?
Ya şu an Denizli'de agresifçi olarak iki kişi var. Biri ben, biri de bir arkadaşım. Biz onunla arada sırada çıkıyoruz. Ama yani durum kötü. Hep urban var.
Slide atıyorlar mı?
Slide, burası slide zeminimiz abi.
Arkadaşlar skate parkta slide atılmaz. Gerçekten yani 30 milyar tane yer var slide atılmak için. Gerçekten skate parkta zemin nasıl?
Zemin güzel.
Zemin güzel bir zemin ama burada slide atılmaz. Çok net söylüyorum. Burada rampalar kullanılır. Yer mumlanmaz. O tehlikelidir. Aklınızda bulunsun. Lütfen yapmayın. Gel biraz gezelim parkı. Anlat bakalım sen. Anlat bakalım bana parkı.
Abi ilk önce box'tan başlayayım ben.
Tamam.
Şimdi
Ortada borusu var beyler. Ortada borusu var. Buna ne fishbane atılır?
Burası normal biraz alçakta kalan bir box'ımız.
3 versiyonunda yapmışlar zaten, baksana ya. Bu box gerçekten başarılı bir box.
Versiyon aynı.
En sevdiğim boxlardan biri.
Şöyle bir hatamız var hemen.
Ha.
Şimdi burada hiçbir sıkıntımız yok.
Aha. Ki aslında biraz kapalı olması lazım.
Fakat buraya geldiğimiz zaman işler değişiyor.
Ha, işte bu ufak detay, şu ufak detay bilmeyen, mesela ben olsam buna ilk grind attığımda bunu görmeyeceğimden adım soyadım gibi eminim. Bu takıp sizi uçurabilir. Kaykaycılar da kesin uçar. Kaykaycılar kesin gider. Patenciler de %50 şansla patlarlar. Haberiniz olsun. Bu normalin altında bir mini ve spine. Yani bunun normalde şu yükseklikte olması lazım. Açısını deneyeceğim. Ama bu doğru değil. Bu rampa doğru değil. O çok büyük ihtimalle. Bakacağım.
Burada rail'ımız var. Rail eskiden 2014 yılında kurulduğunda yaklaşık yüksekliği bu kadar falandı.
Boru güzel. Ha?
Sonra yüksekliğimizi alçalttılar. Yani istekler doğrultusunda alçaltıldı.
Yanlış olmuş. Alçak boru daha tehlikelidir her zaman.
Aynen.
Hele yani bu okey, bunun yüksekliği iyi. Ama bu boruların yüksekliği kaburga kırmak için birebir.
Şu pipe'a geldiğimiz zaman da buranın eğimiyle karşının eğimi ve yüksekliği çok farklı.
Çok farklı, evet.
Buradan indiğimiz zaman aynen açılar çok yanlış.
Açılar yanlış diye tahmin ediyorum zaten.
Yani buradan indiğimiz zaman böyle bir irkilme sürecine giriyoruz.
Dik. Evet bak, eğimi şurada bitiriyor. Bunu bütün şeye kadar yayması lazım. Burada düzleşmiş. Bunlar yanlış. Mesela bu çok dik. Okan alışmış buna ama mesela bu sizin bütün hızınızı alır.
Burası
Bunun birazcık daha az eğimli olması lazım. Ama bu canavar.
güzel.
Bu süs.
Aynen. <laughs> Buradan anca şuraya falan gideriz.
Aynen bu süs.
Burası funbox tarzı bir şey olmuş.
Bakayım şu rampanın açıları doğru galiba. Bu yok, bununki de yanlış. Bununki de yanlış. Pimpon masası yapmışlar, çok başarılı. Senin en sevdiğin boru bu.
Aynen aşağı yukarı bunu severim.
Ben sanki onları daha çok severim gibi geliyor. Bakalım.
Deneyeceğiz.
Bowl'da kaydın mı hiç?
Pool'da kaydım.
Nasıl?
Yani eskiden çok seviyordum.
Açıları sence?
En çok sevdiğim yerdi belki de ilk açıldığı zaman.
Hı.
Fakat şu anki durumunu biraz bakarsak aşağısı çöp kaynıyor.
Ha. Burası bir kere kesin işte patenciler atlayıp atlayıp buraya iniyorlar. Takla atıyorlar mı?
Evet. Atıyorlar.
Takla atıp buraya iniyorlar. Bum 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 indiriyorlar. Taklayı buraya atmak mı? Arkadaşlar net söylüyorum. Taklayı buraya atmak marifet değil. Taklayı atacaksınız. Madem atıyorsunuz taklayı, atacaksanız rampada yapacaksınız. Yani düz zemine atmak olmuyor. Funbox'tan atladığınızda funbox'tan atlayacaksınız. Rampanızı, taklanızı atıp eğime ineceksiniz. Bowl'da atıyorsunuz da borudan çıkıp taklanızı atıp bowl'a geri ineceksiniz. Bunu yaptığınızda üç kağıta kaçmış oluyorsunuz. Haberiniz olsun.
Başka eklemek istediğim bir şey bowl'la ilgili?
Bowl'un açısı yokuş gibi aslında. Eğim yok.
Ha evet.
Yani bildiğimiz yürüyoruz burada.
Açı yanlış, evet. Ve zaten coping gibi de değil. Buraya bir tane daha ekstra demir koyup yapıştırmışlar. Ve bayağı keskin şeyleri de var. Normalde bunun bir tek boru olması lazım.
Bunlara bile eğimlere giremiyoruz biz. Çünkü diğer karşı tarafta direkt kesip kaynak yapmışlar.
Evet, bu saçma sapan beyaz bir şey var yani.
Onlar taktırtıyor. Ha, burası sadece süs.
Evet, orada kayılmaz öyle yani.
Dikkat. Aynen öyle.
Enteresan bir park. Yani boktan skatepark kategorisine koymam. Çünkü yaratıcılık var, orijinallik var. Ama yine çarçur edilmiş bir para var, yanlışlıklar var. Haberiniz olsun. Yani şunların şu yükseklikleri, anam kamera gitmez de. Bunların bu yükseklikleri çok alçak ya. Bu kadar alçak olmamalı hiçbir şey. Gerçekten ne kadar alçak olursa düşme mesafeniz yüksekten hiçbir şeyi tutamayacağınız için o boruya veya yere çok daha sert düşeceksiniz. Boru yüksek olduğunda boru sizi biraz daha yavaşlatabiliyor. Burası
Burada bu hiç uyulmayan bir kural.
koruyucu ekipman. Ha tabii. Evet Allah, zaten satmıyorlar bile. Peki burada bir de tuvaletler mi var?
Burası tuvalete giriş yerimiz. Sağ taraf tuvalet.
Vay be. Heriflere bak. Bayağı şey yapmışlar, iyi.
Böyle bir yer.
Bu şey kayıtların alındığı yer.
Şurası kayıtlarını alınıyor ya.
Şey peki ne yaptılar? Bütün bildiğin bilgileri mi alıyorlar senin kaç yaşındasın?
Ya bizim ismimiz, soy ismimiz, TC'miz, her şeyimiz orada kayıtlı.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntı olursa da velilerimizin hani bize telefon numaraları kayıtlı. Direkt bir sıkıntı olduğunda arıyorlar.
Vay. Mühim. Mühim işte ufak ufak şehrin güzelliği. Böyle şeyleri yapabiliyorsun. Bunu İstanbul'da yapamazsın kolay kolay. Çok güzel. Ne yapsanız yeridir. Evet. Şu an Denizli'deyim. Vallahi böyle bir şey planlamadık. Benim story'mi görüp geldiler. Ben ne olduğumu şaşırdım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey başıma geldi ama demek ki 2,5 senedir boşuna video yapmadığımı görmüş oldum. Onun için gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ettiniz. Okan, sana ayrı bir teşekkür ediyorum. Beni buraya ziyaret...
Ben teşekkür ederim abi. Sen geldiğin için ben teşekkür ederim.
Heyecanlandım bak. Beni misafir ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Güzel bir şehirde yaşıyorsunuz. Hepinizin kayak ve snowboard kaymasını da öğrenmesini tavsiye ediyorum. Sizin söylemek istediğiniz, genç nesile söylemek istediğiniz Denizli'den var mı mesajınız? Aynı anda falan demişim. Evet, hepiniz söyleyebilirsiniz bir şeyler.
Daha çok skate park. Daha çok. Daha çok olsun.
Abi daha çok ve daha iyi bir skate parka
Daha çok skate park.
Bakım yapılması.
ihtiyacımız var.
Bravo. Aynen bu skate parkın bakım zamanı gelmiş sanırım.
Evet abi.
Peki yeni skate parklar yapılırsa kendinizi daha iyi geliştireceksiniz.
Yeni bir skate park. Abi evden tornavida vida falan getirdim. Kalkan yerlere gittim kendim taktım şu havuzun içindeki falan.
Helal olsun.
Çoğu kalkıktı.
Tahmin edebiliyorum. Birçok hepimiz yapıyoruz artık onları. Umarım tamir ederler. Skate parkınızı tamir edin lütfen. Ve yeni skate parklar yapın lütfen. Bu genç neslin gerçekten buna ihtiyacı var. Okan Başkan, çok teşekkür ediyorum. Senin sayende bu güzel skate parkı görmüş oldum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok orijinal, çok farklı bir park. İnşallah bu sene bir de seninle bir kayağa kayacağız. Neydi adı?
Nikfer.
Nilüfer.
Nikfer.
Ben Nilüfer. Ben Denizli Kayak Merkezi diyorum çünkü çok daha kolay oluyor. Pistleri de 1, 2, 3.
3 pist.
3 değil mi? 1, 2, 3.
Aynen.
O kadar. 10 numara yer ama. Eğer Denizli Kayak Merkezi'ne de gitmediyseniz kesinlikle tavsiye ediyorum, bir gidin. Hiçbir şey kaçırmazsınız. Evet. Evet, ben Alphan Ecevit.
Ben Okan Lece.
Umarım videonun faydası olmuştur. Umarım farklı bir skatepark görmüşsünüzdür. Daha başka enteresan skate parklar varsa görmediğim ve benim görmemi istediğiniz ve videosunu yapmamı istediğiniz... Of, konuşamadım. Şimdi bir daha konuşuyorum. Eğer benim görmediğim skate parklar varsa bana gönderirseniz, videosunu yapmadığım skate parklar varsa bana gönderirseniz videosunu yapayım ki bütün Türkiye, Türkiye'deki skate parkları öğrensin. Aklınızda bulunsun. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere efendim. Sen kalın.